Bu camiler sırf ibadet için yapılmadı. Cem yeri, cemaat yeri. Burada mahkeme kararları, burada devlet yönetimi, burada memleket meselesi, burada fakirlerin durumu, burada ne durumu? Yol durumu, burada su durumu, burada dini eğitim durumu, burada Allah ve Resulü'nün emirlerini tatbik edip başkalarına yaşatmak. Burada Allah'ı zikretmek. Burada annemizi, babamızı ihya edebilmek için onlara hatim yapmak. Burası öyle bir ulvi makam ki Cenab-ı Zülcelal Hazretleri methediyor burayı. Benim ibadethanem cami ve mescitleridir. Eğer yetişemezseniz her yerde ibadet yaparsınız. Bir saf içerisinde 40 kişi varsa biri benim evliyamdır. O dua ettiği zaman icabet olur. Hepinizin duasını kabul ederim.
Allah.
Cemaatleştiğimizi söylüyor Rabbim bize. Cemaat olmamız gerekiyor. Saflarımızda kim gelmiyorsa hemen birbirlerimize bakıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri saflarınızda noksanlık var mı? Evet ya Resulallah. Şeyban gelmedi. Gidin getirin bakalım. Yaşlı pirivani bir zat. Getiriyorlar. 2 gündür sen yok musun ya Şeyban diyor.
Allah.
Acaba hasta mıydı? Elemli miydi? Kederi mi vardı? Bir sıkıntı mı vardı? Bir ihtiyacı mı vardı? Deyince ağlamaya başlıyor.
Allah.
Ya Resulallah. Gözlerimde fer kalmadı, sizlerimde derman kalmadı. Ben öldüğüm zaman Muhammed'i nasıl göreceğim? Ya Rabbi o senin Habibin. Cennette en güzel yerde. Acaba cehenneme mi gideceğim, cennete mi gideceğim? O mübarek cemali nasıl göreceğim diye onun için inliyorum, ağlıyor.
Allah.
Onun için gelemedim. Derhal Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ya Habib Ahmet, Resulü Muhammed, sizi sevdiğiyle beraberdir diyor. Hem bu dünyada hem de ahirette.